Merhaba arkadaşlar, ben Wortman. Nasılsınız? İnşallah iyidirsiniz. Ben gayet iyiyim arkadaşlar. Bugün sizlerle kabuçkayı almayı göstereceğim. Gördüğünüz gibi bütün kombolarda, çoğu kombolarda bulunan kabuçkayı nasıl alacağınızı göstereceğim. Gördüğünüz gibi ikinci sıradayız. Hasar pek vurmaz ama kombolarda güzel ee, şey yapabiliyor. Combo yapabiliyor. Bizim Discord'da Ömer var. Güzel combo atıyor bunda. Şöyle hemen ikinci dünyada şurası doğma yeri zaten. Orası normal kafe şurası. Buradan geliyorsunuz böyle. Gördüğünüz gibi şurada küçük bir ada var. Ee, buradan üç e, milyon para, yani şu paradan otuz bir milyon bende var. üç milyon da fragment parasından veriyorsunuz. Size şuradaki satıcı kapuçkayı veriyor. Ve çok kolay bir şekilde alıyorsunuz zaten. Bayağı da değerli bir item. Gördüğünüz gibi bununla konuşuyor. You are, e, sende var falan gibi bir şey diyor. Bunu da böyle alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.